Dorfelia, doğadan gelen kadim bilgi. Dorfelia'nın sunduğu Ezber Bozan başlıyor.
Hazreti Muhammed'e e, ve diğer bütün peygamberlere dünyaya gelmeden önce e, sekiz konuda e, uyacaklarına dair ruhlarıyla sözleşme yapılıyor ilahi görevliler tarafından. Ve bu sözleşme içinde e, Kur'an e, e, bu sözleşme içinde e, dünyaya geliyorlar peygamberler ve verdikleri sözü unutuyorlar. Diğer bütün insanlar da bizler de yedi konuda sözleşme yapıp dünyaya geliyoruz. Bunlar ayrı bir e, sohbet konusu e, bu konu. Ancak peygamberlere kırk yaşına gelinceye kadar peygamber olduklarını bilinci, bilincinde olmuyorlar. İşte Hazreti Muhammed de kırk yaşına geldiğinde altı yüz on yılında peygamberlik kendisine bizzat Allah tarafından sedir ağacı aracı konarak hatırlatılıyor. Çünkü söz vermiş ya dünyaya gelmeden önce peygamberliği en iyi şekilde yerine getireceğine sözü verilmiş ve Allah tarafından ona hatırlatılıyor. Şu ve arkasından Hazreti Muhammed Alak suresiyle birinci ayetiyle oku yaratan Rabbin adıyla ayetiyle Kur'an'ı kendisine vahyedilmeye başlanıyor. Ancak Fatiha suresi beşinci suredir iniş sırasına göre ve ilk dört sure Hazreti Muhammed'i hazırlama sureleridir. Peygamberliğe hazırlama. Ve Fatiha ile Hazreti Muhammed tepeye çıkıyor ve bürokratları da topluyor ve Kur'an'ı tebliğ etmeye başlıyor. İşte Kur'an'ı tebliğ etmeye başlar, başlar başlamaz ona karşı çıkan gruplar oluşuyor. Ve karşı çıkan gruplar içinde ilk karşı çıkanlar amcaları Ebu Süfyan ve Ebu Leheb. Arkasından bunun, bunların yanında müşrikler de karşı çıkıyorlar. Altı grup oluşuyor bunlar. Ve altı grubun birincisi amcaları, ikincisi müşrikler, yani Allah'ın yanına putlarda, putlara da tapan kişiler. Bunlara müşrik diyor Kur'an çünkü. Aynı zamanda inançsızlar da karşı çıkıyor Hazreti Muhammed'in bu Kur'an tebliğine başlamasıyla. Bir de e, dört tane Yahudi haham karşı çıkıyor.
Aynı zamanda bir tane de Hristiyan papaz. Şimdi bunların isimleri Abdullah bin Seba, Abdullah bin Selam, Ka'ab bin Ka'ab el-Ahbar, bir de Vehb bin Münebbih. Dört tane Yahudi haham. Bunların özelliği ne? Bu dört Yahudi haham gizli olan Hazreti Musa'dan itibaren başlayan Yahudilerde gizli bir komisyon var. Senhedrin komisyonu. Ve bu Senhedrin komisyonu yetmiş kişiden oluşan bir komisyondur, gizli komisyondur. Ve bunların içinde de üst seviyede olan bu dört papa, dört haham kendilerine Müslüman olduk kisvesi veriyorlar ve Hazreti Muhammed'e inananların arasına karışıyorlar. Ama bunlar üst düzeyde din bilgini kişilerdir. İncil'i ve Tevrat'ı çok iyi bilen kişilerdir. Aynı zamanda papa, papazlardan da e, bu işin içine giren Abdülaziz bin Cüreyc. Bu da kendini Müslüman olarak biz ayrıldık dinimizden, Müslümanlığı kabul ettik diye Müslümanlar arasında karışıyorlar. Bunun dışında bir de Hizb-i şeytan insanlar var. Yani art, melanetli dediğimiz insanlar tipleri var ya, bunlar şeytana uyanlar. Kur'an bunlara Hizb-i şeytan der. Şimdi bu altı grup ne yaptılar? Kur'an'a karşı çıkamadılar. Kur'an'ın üzerinde herhangi bir tahrifat yapamadılar. Gerek indirildi, sırada gerek indirildikten sonra. Şimdi bunlar tabii bu tahrifatları yapamadılar ama Hazreti Muhammed'in Kur'an'ı ve yeni şeriatı, yeni dini tebliğ etmesini engelleme hedefle, hedefleri oldu. Şimdi bu hedeflerin e, içinde olay şöyle, e, Hazreti İbrahim'in iki oğlu İshak ve İsmail. Şimdi İshak'ın torunlar soyundan e, Hazreti Musa, İshak'ın soyundan Hazreti İsa. Şimdi Yahudiler de bir peygamber bekliyorlar. Ama bunun gene İshak'ın soyundan gelmesini bekliyorlar. Hazreti Muhammed ise İsmail'in soyundan. İki, İbrahim'in ikinci oğlundan. Şimdi dolayısıyla Hazreti Muhammed'in İsmail'in soyundan gelmesi nedeniyle karşı çıktılar. Yahudiler ve papazlar.
Evet.
Şimdi bunların bu karşı çıkmaları Casiye suresi on sekizinci ayette, Ali İmran suresi yüz onuncu ayette ve Hac suresi yetmiş sekizinci ayette net açıklanmış. Ve Hac suresinin yetmiş sekizinci ayetinde daha önce İslam dininin sorumluluk ve örneklik temsilciliğinin görevi İsrailoğullarına verilmişti. Ne zaman ki Kur'an İsrailoğullarından bu görevin alındığını ve Hazreti Muhammed inananlarına verildiğini açıklayınca iyice bunlar azıttılar.
Çünkü görev İsrailoğullarından alınıyor. İslam örnekliği Hazreti Muhammed'e ve Kur'an'a iman edenlere veriliyor. Bunu nerede görüyoruz? Hac yetmiş sekizde görüyoruz. Hac suresi yetmiş sekizinci ayette. Şimdi Hac suresi yetmiş sekizinci ayet şöyle diyor. Ey iman edenler, ayrıca tek Allah'a iman etme ve muhkem olan buyruklarına uyma uğrunda diğer insanlara da uyarıda bulunmak ve örnek olmak üzere gereken çaba ve mücadele etmeyi mutlaka ihmal etmeyin der ayette ve o görev Hazreti Muhammed'e inanan bizlere verildi. İslam dininin örnek ümmeti olma görevi verildi. Peki bugüne kadar biz bin dört yüz yıldır bu görevin idrakinde olup uyduk mu? Maalesef. Örnek bir ümmet olamadık. İşte bunun bilincinde olmamızı istemeyen bu haham ve papaz ekibi ve Hazreti Muhammed'in amcaları, müşrikler, hizb-i şeytanlar ne yaptılar? Tuttular. Hazreti Muhammed'i öldüremiyorlar. Kur'an'da engel olamadılar. Karışamadılar da. Bir kelimesini bile değiştiremediler çünkü. O zaman farklı stratejilere başvurdular. Şimdi Kehf suresinin elli altıncı ayetinde biz ayetlerimizle insanları yalnızca gerçekleri müjde, müjdelesinler ve uyarsınlar diye elçiler gönderiyoruz der. Ancak insanların yoldan sapmış olanları Kur'an ile bildirdiğimiz gerçekleri hurafe ve uydurma rivayetlerle ortadan kaldırmak için mücadele ediyorlar der. Hazreti Muhammed de bütün ümmeti uyarır Kur'an. Kehf suresinin elli altıncı ayeti ile. Şimdi halbuki Kur'an'da Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayeti, Taha suresinin ikinci ayeti, Nahl suresinin seksen dokuzuncu ayetlerinde göz önünde bulunduracağız. Ve dikkat ederseniz Hakan Bey, ben bütün konuşmalarımda temel aldığım, belge aldığım tek kaynak Kur'an oluyor. Onun için hep ayet okuyorum. Ayetten belgeliyorum konuşmalarımı ve, ve ayetlerle de kendi doğrularıma varıyorum. Ve bu benim doğrularım, anlattıklarım kendi doğrularımdır. Kabul edenler olacak, kabul etmeyenler olacak. Bu dualite prensibi gereği her iki kutupta mutlaka olacak. Bunları engellememiz mümkün değil.
Evet.
Şimdi Ali İmran yüz üçüncü ayete bakın. Çok önemli bir ayettir çünkü bu. Birlik halinde Allah'ın ipine, yani tek ilahlı İslam dinine ve son kılavuz ders kitabı, davet kitabı olan Kur'an'a Dolayısıyla Allah'ın tek dini demek olan muhkem ana kurallara sımsıkı sarılın der. Ali İmran yüz üçüncü ayet. Neye sarılacağız? Tek kitap olan Kur'an'a sarılacağız. Onun şeyi var, önerisi var, uyarısı var. Ali İmran yüz üçüncü ayette. Devam ediyoruz daha ikiye ve üçe. Ya Muhammed diyor, Hazreti Muhammed'e hitap edin. Biz Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin, huzursuz olasın ya da sıkıntı veresin diye göndermedik der. Yani Kur'an sıkıntı verici, zorlayıcı bir kitap değil. Bilakis açık, net, anlaşılır, huzur verici bir kitaptır. Şimdi dolayısıyla Kur'an'a karşı çıkılmasın. Çünkü Kur'an'ın özelliği bu. Sıkıntı vermeyecek bir kitaptır. Geliyoruz Nahl seksen dokuzuncu ayete. Şöyle diyor. Çünkü biz sana bu ki Kur'an'ı her şeyi açıklayıp doğru olan yolu göstersin, bir rahmet olsun ve okuyunca anlayıp, düşünüp yararlansınlar diye Allah'a içtenlikle inanmış olanlara, ki bunlara Kur'an Müslümanlar diyor, onlara hayatlarını kolaylaştırıp onları mutsun, mutlu etsin diye indirdik. Şimdi burada Müslüman kelimesini açıklamam lazım. Kur'an Hazreti İbrahim'den itibaren yenilenen şu e, Kur'an e, din dediğimiz kurallar bütününün e, içinde özellikle ilk şart olan Allah'ın tekliğine iman eden kişiye Kur'an hangi milletten, hangi ırktan, hangi dini inanıştan, hangi peygambere inanıştan olursa olsun bütün insanlar içinde Allah'ı tek ilah kabul edip inanan kişiye Kur'an Müslüman der. Bakın Müslüman kelimesi demek ki inanç ifadesidir. Yoksa belirli bir grubun sahiplendiği gibi belirli bir gruba sınırlı bir kelime değil. Bu da enteresan bir açıklama. Kur'an'ın verdiği mesaj. Şimdi dolayısıyla Kur'an ile Allah'ın tek dini olan İslam'ın din demek olan muhkem kurallarını, yani ana kurallarını tamamlamış olduğuna da dikkat çekilmiş Kur'an'da. Yani Allah'ın tek dini İslam'dır ve ben bu Kur'an tercüme olan kitabımda da şurada tek en üstte Allah'ın tek dini İslam'a son davet ifadesini kullandım bu kitabın kapağında. Çünkü Allah'ın tek dini var, o da onun da ismi İslam'dır. Peki dinler var mı? Dinler yok. Tek din İslam. Diğer dinler dediğiniz diye bugüne kadar tanı, yanlış tanımlananlar Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya onların gönderdiği kurallar bütünü ne iman edenler de İslam dininin alt versiyonlarıdır.
Ve son İslam dininin kurallarının bütünü de Kur'an'da tamamlanmıştır. Şimdi En'am suresi yüz on beşinci ayet şöyle diyor. Rabbinin kelimeleri, buyrukları yani din kuralları, sadakat ve adalet yönünden şaşmayacak bir şekilde Kur'an ile tamamlanmıştır. Şunu da iyice bilin ki Allah'ın vaat ettiklerinden başka söze ve rivayete ihtiyaç yoktur. Çünkü Allah her şeyi işiten ve her şeyi bilen olarak tek söz verendir. Şimdi o zaman Hazreti Muhammed'den sonra bu ana bilgi, Kur'an'ın önemini vurguladık şimdiye kadar ve karşı çıkanların olacağı da vurgulandı. Şimdi Hazreti Muhammed'den sonra dört önemli olumsuzluk geliştirdiler bu altı grup. Bunların içinde de işte hahamlar var, papazlar var, amcalar var, müşrikler var. Altı grup. Ne yaptılar bunlar? Birinci yaptıkları şey, geliştirdikleri ilk olumsuzluk, toplumu düşman gruplara böldüler. Yani bunlar esasında birer e, casus diyeceğim. Veya bunlar bir, birer e, amaçlı kişiler çünkü. Ve bunlar e, birlik ruhunu da böldüler. Halbuki Hazreti Muhammed zamanında Kur'an'da döne döne yüz elli civarında bir kelimeyle Hazreti Muhammed'in birlik ruhunu toplantılarını, yardımlaşma, dayanışma toplantıları yapması hep emredilmiştir Hazreti Muhammed'e. Ve Kur'an'da geçen yüz elli civarındaki bu toplantıları yapma emrinin ifadesi salat kelimesidir. Ve salat kelimesi dayanışma toplantıları, birlik ruhunu oluşturma toplantıları yapın, yardımlaşın, birlik olun, güç olun, parçalanmayın ifadesiydi. Ancak ne yaptılar bu, bu e, altı grubun e, çabası sonucu? Salat kelimesini Hazreti Muhammed'den sonra tuttular. Tercümeler, ilk yapılan tercümelerde ve ilk yapılan tefsirlerde salat kelimesinin karşısına dayanışma toplantıları yapılması, yazılması gerekirken ona namaz dediler. Bakın enteresandır. Ve tabii Kur'an'da döne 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 namaz, namaz, namaz çıkınca bu sefer neyi kullandılar? Birlik toplantıları yapmayı kaldırdılar. Ve birlik toplantıları yapma çabasının yerine namaz kelimesi girmiş oldu. Ön plana çıkmış oldu. Şimdi bunun ve bunun sonucunda e, Müslüman toplumu, yani Hazreti Muhammed'e iman edenlerin toplumunu düşman gruplara, üç düşman gruba böldüler. Birincisi halife olan daha sonra Hazreti Ali'nin taraftarları. İkinci böldükleri düşman grup Emevi taraftarları, Muaviye taraftarları. Halbuki Hazreti Muhammed ve amcası olan, olan Hazreti Ali de Emeviler de esasında bunlar Kureyş kabilesinin Haşimiler ve Beni Ümeyye grubu. Amca oğulları bunlar esasında dedeler tarafından. Ama ne oldu? Bunlar anlaşamadılar. Anlaşamayınca dededen sonra devam eden bir düşmanlık grubu. İşte bu hahamlar ve diğer altı grup bunların bu anlaşmazlıklarını, düşmanlıklarını da kullandılar. Üçüncü grup Hazreti Ali'nin taraftarları, Emevi taraftarları ve üçüncü grupta bunlara katılmayan, bunları kabul etmeyen, reddeden hariciler grubu. Demek ki bu altı grubun yaptığı e, olumsuzluk Kur'an'a karşı ve Hazreti Muhammed'e karşı ilk, ilk yaptıkları düşman grupları oluşturma. İkinci yaptıkları iş bu altı grubun şimdi Hristiyanlık ve Yahudiler, Yahudilikte olan ve toplumlarda düş, düşünce karışıklıkları oluşturmuş Yahudilikler ve Hristiyanlarda ne, ne kadar hurafe, ne kadar karmaşıklık, ne kadar rivayetler varsa tuttular ilk defa Hazreti Muhammed'den sonra yapılan on dört tefsirin içine yamadılar bunları. Ve ne yaptılar? O zaman Hazreti Muhammed'in ve Kur'an'ın içine e, Hristiyanlık ve Yahudilikte olan hurafeler ve rivayetler yamanmış oldu. İlk yapılan on dört tefsir, tefsire. Şimdi yine de bir de bu arada Kur'an üç dile çevrildi. Farsçaya, İbranice'ye ve Süryanice'ye. Bu ilk çevirilere de tuttular çok anlamlı Arapça kelimelerin içinden toplumda kaosa neden olacak anlamlı anlamları koydular çevirilere. Ve ne oldu? O çeviriler toplumda kaosa neden olacak anlamlı haliyle çevrilmiş oldu. O da bir enteresandır. Şimdi e, dolayısıyla bu ilk yapılan üç tercüme, ilk yapılan on dört tefsir, ilk oldukları için daha sonraki nesiller ve bugüne kadar bin dört yüz yıldır dokunulmaz kabul edildiler. Ve mutlak doğru olarak kabul edildiler.
Şimdi ve dolayısıyla ne oldu? bin dört yüz önce yapılmış olan yanlış tercümeler veya anlam kaydırmaları değişmeksizin bugüne kadar devam etti. Bunlara peki değinen olmadı mı? Oldu. Bugüne kadar bizim hepimizin tanıdığı kişiler değindiler. Ancak onların anlattıkları yayılmadı toplumlara. Veya bir kısmı da o düşüncelerinden dolayı öldürüldüler. Ve dolayısıyla ne oldu? O e, bin dört yüz yıl önce yapılan, ilk defa yapılan üç tercüme ve on dört tefsir daha sonraki yıllarda bugüne kadar aynen kopyalama, pas, yapıştırma, kopyalama, yapıştırma şeklinde bugüne kadar devam etti. Şimdi dolayısıyla <clears throat> bu tercümede, tercüme yanlışlıklarının farkına nasıl varmamız gerekiyor? Ben bugüne kadar elli yıllık Kur'an araştırmacılığımla bu Kur'an'ı tercüme et, ederken kendime on dört on dokuz tane prensip belirledim. Kur'an ruhunun temel ilkeleri, prensipleri. İşte o prensiplere göre yapılı, tercüme yapılmış ise bu kesinlikle doğrudur. Ama o prensiplere uymayacak şekilde, örneğin cinsiyet ayrımı yapan bir tercümeyle karşılaştığınızda bilin ki o tercüme yanlıştır. Onun için benim verdiğim mesaj şu: Kur'an'ı açtığınız zaman mutlak okuyacağınız her şey mutlak doğru olmayabilir. Kur'an'ın tercümesi ama. Onun için derim ki ben bütün konuşmalarımda, sohbetlerimde, toplantılarımda benim çevirdiğim bu Kur'an tercümesi dahil diyorum. Hangi Kur'an tercümesini alıp açarsanız ve bir ayeti okuduğunuzda içinizde bir sıkıntı, hafif bir sıkıntı veya ya olmaz bu dedirten bir bilgi okursanız bir ayette, bilin ki o ayet yanlış tercüme edilmiştir. Benim tercüme ettiğim Kur'an dahil diyorum ama. Şimdi dolayısıyla bu e, tercümeye hangi kim tercüme eder ederse etsin mutlak doğru olmayan yönleri de olabilir. Onu özellikle o şekilde okuyalım. İçinizde sıkıntı, çünkü Kur'an kesinlikle sıkıntı verici bir kitap değildir. Huzursuz edici bir kitap değildir. Onu başlangıçta söyledik. Taha suresinin ikinci ayeti. Ben sana bu kitap Kur'an'ı sıkıntı duyasın veya sıkıntı veresin diye indirmedim der.
İfade bu. Müthiş. Şimdi dolayısıyla bu altıncı, altı grubun yaptığı üçüncü bir melanet var. Üçüncü bir e, toplumda kargaşaya neden olacak, olduracak bir girişim daha yaptılar. Tuttular. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra <clears throat> Hazreti Muhammed böyle demişti. Hazreti Muhammed şöyle demişti diye Kur'an dışı rivayetler toplamaya başladılar. İşte Kur'an dışı Hazreti Muhammed'e atfedilen bu rivayet sözleri topladılar ve iki yüz sene sonra ki Hazreti Muhammed altı yüz şey altı yüz otuz ikide vefat etti biliyorsunuz. iki yüz sene sonra sekiz yüz otuzlarda bunları Buhari Kütüb-ü Sitte diye bir kitapta topluyor. Ve iki yüz sene sonra bakın. Ve bu Hazreti Muhammed'e rivayet edilen sözler denileceğine bu toplanan sözleri kitabına tuttular, hadis dediler. Halbuki Kur'an'ın altmış altı tane ben ismini belirledim. Kur'an'ın kendine verdiği isimler. Ve Kur'an-ı Kerim diye biliyoruz değil mi biz? Halbuki Kur'an'ın isimlerinden bir tanesi de hadistir. Ve Zümer suresinin yirmi üçüncü ayetinde ehsenel hadis der Kur'an için. En güzel, en güvenilir, en şüphe götürmez hadis Kur'an'dır der. Dolayısıyla hadis Kur'an'ın ismi. Ama tuttular iki yüz sene sonra Hazreti Muhammed'in vefatından sonra iki yüz sene sonra topladıkları rivayet edilmiştir diye söyledikleri cümlelerin, Hazreti Muhammed'e rivayet edilen cümleleri topladıkları kitaba hadis dediler. E, hadis Kur'an'ın ismi. Halbuki ona hadis değil, Kur'an, Hazreti Muhammed'den rivayet edilen sözler deseler daha uygun olacak. Peki bugüne kadar bin dört yüz yıldır hep hadis, hadis, hadis bu kelime yerleşti. Bunu artık silmemiz mümkün değil. Ne yapacağız? Benim de önerim şu, hadislerin içinde, çünkü Hazreti Muhammed Kur'an'ın canlı uygulayıcısıdır. Ve örnek olması emredilendir Hazreti Muhammed. Dolayısıyla Hazreti Muhammed eğer bir dinle ilgili bir şey söylemiş ise bu mutlaka Kur'an'da bir ayete dayandırarak söyler. Çünkü Hazreti Muhammed, çünkü din dediğimiz Kur'an'daki muhkem kurallar bütününe din diyoruz. Ve kurallar bütününün dışında, Kur'an'da bildirilen kurallar dışında, din denilen kurallar dışında Hazreti Muhammed'in hiçbir kural eklemesi yasaklanmıştır. Kur'an dışında din kuralı koyması yasaktır Hazreti Muhammed'e. Ayette yasaklanmıştır. Eğer din kuralı koyarsan bizim bildirdiğimizin dışında seni perçeminden tutarız diye Öneri, öneri var Hazreti Muhammed'e. Din kuralı eklememesi. Onun için hadisler içinde eğer din kuralına yönelik bir şey söylenmiştir diye iddia edilirse bu mutlaka ayete dayanması lazım. Ayete dayanan Hazreti Muhammed'e atfedilen sözler başımızın üstüne. Ancak ayete dayanmıyorsa ve ayetten de hele çelişiyorsa, ters geliyorsa bir söz, o Hazreti Muhammed'e ait değildir. Onu öyle kabul etme, kabul ediyorum ben şahsen. Şimdi dolayısıyla gelelim konumuzun e, bu altı grubun yaptığı olumsuzluğun dördüncüsü. Çünkü dört olumsuzluk yaptı, yapmışlardı. Dördüncüsü de toplumda e, tarihsel ta, şeye bakarsak, e, Mu medeniyetine ve Atlantis medeniyeti zamanlarına bak, baktığımızda o zamanlarda toplumu modernleştiren ve tekamül ettiren, bilinçlendiren zamanda mutlaka o toplumda eril enerjiyle dişil enerji paralel idir. Ve bu eril enerjiyle dişil enerjinin paralelliği toplumu geliştiriyor. Toplumu bilinçli kılıyor. İşte bunları bilen bu haham ve papazlar, papaz bu konuyu bildiği için de ne yaptılar? Kur'an'da özellikle kadınlarla ilgili ayetleri cımbızla seçtiler ve onların içinde, ayetlerin içinde çok anlamlı olan Arapça kelimelerin içinden, o anlamlar içinden toplumda kaosa neden olacak anlamları ilk Türk ilk üç tane tercüme Kur'an ile on dört tefsire yamadılar. Çünkü çok ileri derecede din bilgileri vardı bunların. Halbuki o sahabe döneminde onlar kadar din bilgisi olan sayılı kişiler vardır. Onların içinde de Hazreti Ali vardı. Ama gücü yetmedi engellemeye. Ve bunlar ne yaptılar? Bu altı grubun hedefi kadınlar oldu. Çünkü dişil enerjiyi düşürmek hedefleriydi. Erkek enerjiyi yükseltmek yönünden. Şimdi dolayısıyla bu e, dengeyi bozma bir hedef, ana hedefleri. Bir de kadınları hedef almalarının için e, esprisi, kadınlar topluma daha çok etki eden grup. Çocukları yetiştiren, eşlerini etkileyen, toplumu sosyal yönden kaynaşan grup kadınlardır. Ve kadınlar il, e, özellikle ilahi konulara daha yatkındırlar. Ve inandıklarından sonra da inançlarından zor vazgeçerler kadınlar özelliği. Bunlar onların kişilik özellikleri, genel kişilik özelliklerini e, söylüyorum. Şimdi bunu, dolayısıyla Kadınlar ana hedefleri oldu ve bu yaptıkları anlam kaydırmaları, yanlış tercüme yaptırmaları olayı bin dört yüz yıldır maalesef bugünümüze kadar geldi.
Dorfelia, doğadan gelen kadim bilgi. Dorfelia'nın sunduğu Ezber Bozan sona erdi.